Ülkemizde yaşayan yabancıların, Suriyelilerin, Afganların ve diğerlerinin statüsü göçmen ya da mülteci değildir. Onlar geçici koruma kapsamındaki yabancılardır. 2011 yılından bu yana Esad'ın zulmünden kaçanlar, PYD'den, IŞİD'den kaçanlar akın akın ülkemize gelmektedir. Şimdi ise kavimler göçü gibi bir Afgan göçüyle karşı karşıyayız. Ülkeyi yönetenlerin ifadeleriyle 40 milyar dolar para harcamışız bu yabancılara. 100 yılda bir görülen pandemide bile vergi ertelemesinin dışında kendi vatandaşlarına 1 milyar dolar para dahi harcamayan bir Türkiye yabancılara 40 milyar dolar harcamıştır. Avrupa Birliği liderlerinden gelen açıklamalar ise onur kırıcıdır. Biz size para verelim, onlar yabancılar sizde kalsınlar. Biz Avrupa Birliği'nin tampon bölgesi değiliz. Madem Avrupa Birliği'nde o kadar çok para var, Türkiye'ye para vereceklerine Suriye içerisinde kalmalarını sağlasınlar, orayı imar etsinler, orada huzur içerisinde yaşamaları için gerekli parasal yardımı yapsınlar. Hudutlar bir ülkenin namusudur. Ne yazık ki iktidar ülkenin sınırlarını korumamaktadır, koruyamamaktadır. Hükümet bu yanlış politikadan vazgeçmelidir. Huzur içerisinde memleketlerine dönmelerinin yollarını aramalıdırlar. Sisi ile anlaştılar. Esad'la niye anlaşmıyorlar? Esad'la anlaşarak, Şam'a bir büyükelçi atayarak, pekala onların yaşam garantörlüğünü sağlayarak memleketlerine dönmelerini sağlayabiliriz. Hükümeti bu noktada uyarıyorum. Ülkemizde bulunan yabancıları vatandaş yapıp, sonra onları seçmen yapıp, iktidarda kalmak için böyle bir plan kuruyorsanız bu çok tehlikeli bir yoldur. İthal seçmene güvenmek yerine kendi vatandaşınıza güvenmelisiniz. Türkiye güçlü bir devlettir. Komşularında bir problem olduğunda Türkiye bunlara yardım etmelidir. Kucak açmalıdır. Doğru buluyorum bunları. Ama 10 yıl misafirlik için uzun bir süredir. Ülkemizdeki yabancıların huzur içerisinde kendi memleketlerine dönmelerini sağlamak sadece Türkiye'nin değil, bütün insanlığın görevidir.